Nazmi Bey. Nazmi Bey.
Efendim.
Ha, Yusuf Bey boşanmak istiyor sizin kızınızdan ve 23 bin lirayı almayı istiyor.
Efendim.
Siz de kızınızın yerini biliyorsunuz zaten.
Ben karışamam ben.
Hadi bir araya girin de bir baba olarak olan çünkü çocuğa olacak.
Ben karışmıyorum. Ben vallahi hiç bilmiyorum da karışmam da. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Bu çocuk ameliyat olmasın mı? Hı? Siz ailenin büyüğüsünüz yani, babasınız.
Ben bilmiyorum diyorum bak.
Beyefendi, Bülent Bey'i de tanıyorsunuz.
Ya ben büyüksem büyüküm mesela.
Kızınız Sevgi'nin kaçtığı Bülent Bey'i de tanıyorsunuz.
Ben karışmıyorum. Tanıyorum.
Ha, tanıyorsunuz.
Tanıyorum.
Tamam, bir baba olarak devreye girsenize.
Tanıyorum ha orada. Tanıyorum.
Nazmi Bey, devreye girsenize.
Ben devreye giremem, karışamam.
Sorsanıza kızınıza. Benim torunumun 23 bin liralık ameliyat parası...
Karışamam diyorum. İstemiyor zaten. Zaten sevgi zaten istemiyor onu.
Bak.
Sevgi zaten istemiyor.
Tamam. Tamam Tamam.
Karışmıyorum. Hiçbirine karışmıyorum ben.
Biz barıştırın demiyoruz.
Ya ortada çocuk var, çocuk. Çocuk. Çocuğun ameliyat olması gerekiyor.
Ya eşleri barıştırın demiyoruz ki isteyip istemediğinden bahsediyor.
Zaten boşanmak istiyor Yusuf Bey de.
Kızınızı bulun, boşansınlar.
Tamam.
Çocukların velayetini baba alacak. Götürdüğü paraları, takıları da geri getirsin. Çünkü o çocuğun ameliyat parası.
Ya Yusuf'un da Yusuf zaten Yusuf biliyor yani Bülent'in yanında. Bülent'in yanında diyor kendisi. Gitsin kendi bulsun.
Sizin de arkadaşınızmış Bülent.
Ben ne bulacağım?
Sizin arkadaşınız.
Ben karışmıyorum.
Gidin kapısına.
Benim arkadaşım bana ne canım Allah Allah. Ben karışamam.
Siz
Ben karışmıyorum Allah.
Siz Bülent Bey'den korkuyor musunuz?
Ne yaparlarsa yapsınlar.
normal mi karşılıyorsunuz?
Siz Bülent Bey'den korkuyor musunuz acaba?
Ya ben niye korkacağım kardeşim?
Hayır, belki karşılıklı bir anlaşma mı var işin içinde de siz bu kadar karışmıyorsunuz?
Niye korkacağım ben? Niye korkacağım?
Bülent Bey'le bir anlaşmanız mı var, menfaatiniz?
Ya da bir menfaat. Belki de bir menfaat var.
Ya
Var var. Onlarla bir
Yani bir sanki
iyi de
anlaşmaları var.
öyle bir şeyiniz var.
şimdi ben ne diyeyim oraya gideyim de?
Çünkü bakın hiçbir baba kızı kaçacak ben karışmıyorum demez.
Zaten, şimdi bak zaten bak bir dakika.
Heh.
Şimdi bak o 20 bin lira para o yalan. Anladın mı? O yalan söylüyor onu. Böyle adam gibi konuş, boşanırsa boşanır.
Yalan değil, doğru.
Tamam, parayı boş verin.
Ben karışamam. Bilmiyorum.
Bülent Bey'le hani evliyken kızınız kaçtı ya. Hani yanlış bir durum var ortada. Sizin oralarda hele iyice yanlıştır.
Evet.
Siz demeyecek misiniz kızına gel bir boşan sonra git bu adama? Bülent Bey'e demiyor musunuz evli kadını sen kızımı niye kaçırdın? Evli benim kızım diye niye bir şey söyleyemiyorsunuz? Aranızda bir menfaat ilişkisi mi var Bülent Bey'le?
Var. Aynen. Menfaat ilişkisi var.
Ya aramızda ne menfaat ilişkisi olacak canım?
Olmasa zaten şey olmaz.
Ben ne bileyim ailem insanını ya? Ben nereden bileyim?
Menfaat ilişkisi olmasa olmaz zaten.
Hayır, böyle bir dinamik olmasa bu kadar ses
Şimdi bir adam benim eve, bir arkadaş benim eve gelip
Öyle bir şey.
çıkarmamak olmaz.
gittiyse,
Bakın kızınızın mazide başka maceraları da var.
ya zaten bak, önce de benim evimden kaçıp gitti.
Tamam.
Bak, önce de benim evimden kaçıp gitti, Yusuf'un yanına kaçıp gitti.
Tamam, kızınızın başka maceraları da var.
O da ne mazeret vardı? Yoktu, mazeret yoktu.
Siz kızınızla konuşun, boşansınlar.
Kaçtı. O başka maceralı yok. O aklına geleni yapar. Ha.
Şimdi benim Orada, benim ekibim orada.
Ha, kafasına eseni yapıyor peki.
Bir sorsunlar, tamam mı? Bir kızın, sizin kızınız Sevgi'nin beraber yaşadığı, şu an kaçtığı Bülent Bey'in bir yanına gitsinler, bir kapısını çalsınlar.
Evet. Evet.
Tamam mı?
İşin aslı
Bir
Tamam.
neymiş?
madem baba devreye girmiyor, yazıklar olsun yani ne hale gelmiş aile kavramımız, anne baba ilişkileri, karı koca ilişkileri ne hale gelmiş kardeşim. Ben evlilikten soğumakta vallahi haklıyım. Haklıyım kardeşim yani. Oturup da yani zaten bir daha kabul de etme sevgiyi, bir daha tüm dünya da bir araya girse eşini, sevgiyi kabul etme kardeşim.
Etmeyeceğim zaten. Etmeyeceğim.
İki çocuğunun velayetini de al.
Etmeyeceğim zaten.
Sevgi de sosyal medyada tanıştığı Ahmet'e, Mehmet'e mi gidiyor?
İnşallah alacağım. Allah izin verirse alacağım.
Kime gidiyorsa gitsin.
Aynen.
Tamam mı?
Gitsin.
Hani yani rezalet bir durumda çünkü ülkedeki birçok şey.
Aynen. Aynen. Lanet olsun ya böyle anneye ya. Çocuğu rezil.
Evlilik kurumu ne halde? Anne baba ilişkisi ne halde? Ne haldeyiz ya?
Aynen. Anne baba ilişkisi yok.
Kimse de kendine gelmiyor. Sen de öyle.
Menfaatçi bu. Menfaatçi.
Vallahi bile her şeyi biz normalleştirmişiz. Ortada 3 yaşında, bak beni var ya sizin ilişkinizle ilgilendirmiyor. 3 yaşındaki çocuk ameliyat olacak değil mi?
Evet.
Aynen.
O çocuğa bak, o çocuğun fotoğraflarını bana gösterdiler. Ben bu yayına girmeden önce çocuğun her tarafından kablolar çıkıyor, her tarafı sarılmış. Çocuk çok kötü bir vaziyette. Bu çocuğun ameliyat olması lazım.
Evet.
23 bin lira para neredeyse kardeşim Sevgi. Eminim bu yayını izliyorsun Bülent Beycin'le beraber. Kardeşim o parayı getirin. Kimle ne aşk yaşıyorsan yaşıyorsan artık beni ilgilendirmiyor. Zaten ben artık bozulan, deşilen evlilik kurumlarını düzeltemem. Çünkü bu ahlak doğuştan gelen bir şeydir.
Aynen.
Varsa vardır kardeşim, yoksa yoktur. Bu kadar dejenere edip de ben daha fazla böyle ahlaki dışı şeyleri konuşmak istemiyorum. Sosyal medyada tanıştığınız insanlarla beraber kaçıyorsunuz. Ne kadar özgüvenlisiniz, ne kadar
Bunu
Bu arada baba da
cesursunuz, ne kadar korkusuzsunuz yani.
zaten.
diyor ki kafasına eseni yapar, ben ona karışamam.
Pes. Pes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.